Merhaba, ben psikolog Metin Elik. Balıklıgöl Devlet Hastanesi olarak Çocuk Dostu Hastane anlayışını benimsiyoruz. Burada her çocuğun kendini güvende, değerli ve anlaşılmış hissetmesi bizim için çok önemli. Bugün gerçekleştirdiğimiz etkinlik çocuklarımızın hastane ortamını daha rahat deneyimlemesi, korkularını azaltması ve kendilerini ifade edebilmeleri için çok önemli. yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutluyor. Tüm çocuklarımızın sağlıklı, mutlu ve güven dolu bir ortamda büyümesini diliyoruz. Onların gözündeki gülümseme bizim için en değerli iyileşme göstergesi.